Mehmet abi çok tatlısın. Vallahi bugün yine çok şık olmuşsun.
Sağlam alırım ben böyle içi sağlam alırım.
Vallahi.
Ya sağlam alırım ben.
Ne yaptın ki tamam abi anlamadım. Ha kolayı arka cebe koydun.
Ya. Ya.
Ha. Anladım. Nasılsın Mehmet abi? Keyfin nasıl?
İyiyim iyiyim.
Neler yaptın bugün?
Nasıl lan? İçecek misin?
Paylaş biraz bizimle.
Su.
Yok abi içmeyeceğim, teşekkür ederim.
He?
Yok içmeyeceğim abi.
He?
Sen içeceksin Mehmet abi. Aa, su içmeye başlamışsın. Sen pek su içmezdin.
Sev, oğlum. Bu da güzel.
Valla.
Hazırsın. Ne yaptın?
Valla ne olsun abi işte yani. Aynı uğraşıp duruyor. Sen ne yaptın?
Ya aynen. Nasıl vallahi?
Vallahi iyi.
<laughs> Buyur.
Mehmet abi. Sana bir soru soracağım.
Tamam buyur buyur.
Yıllar sonra aynı soruyu tekrar etmek istiyorum. Bununla ilgili de bir cevap.
Vallahi aynen bir de benim neşem yerinde vallahi.
Vallahi çok güzel.
Vallahi ben her güne yeter ki bana bir kızdırmasın ha.
Heh. Değil mi?
Ya bak ya, ya bak ya. Böyle kızdırıyoruz. Ya neşe, Cenk burada neşemiz kaçıyor.
Evet.
Yani bu insanlar yüzünden bak anne.
Aynen öyle abi.
İnsanlar yüzünden burada neşemiz kaçıyor. Ya bunlar niye böyle yapıyor?
Kesinlikle. Sonra bana kızıyorsun bir de ya.
Ah bak ah, bak vallahi bak. Şu insanları sana çatıyorum.
Herkes bana kızıyor Mehmet abi. Niye böyle?
Cenk ilginç. Bak ha bak ya bak.
Eyvallah.
Vallahi doğru söylüyorsun. Bak ya bak.
Kesinlikle abi. Herkes bana kızıyor ama biliyor musun? Mesela bak senin videonu çekiyorum. Video yayınlıyorum yine bana kızıyorlar.
Evet evet.
<laughs> Çekmiyorum yine bana kızıyorlar.
Ya.
Sen bana kızıyorsun. Herkes bana kızıyor.
Ha Cenk bir dakika ben Cenk bir dakika. Cenk ben abi çözdüm ben. Abi bak şimdi Cenk.
Nasıl abi?
Bunlar ben ha, gel gel. Bir dakika bak bir dakika.
Dinliyorum abi dinliyorum. Heh.
Ha, konuşuyorum.
Buyur abi.
Cenk bu insanlar benim okuduğum içeri kıskanıyor. He ya yerim aktı. Yerim aktı ha.
Allah Allah.
Ya bu insanlar okuduğum içeri kıskanıyor.
4 tane 50 falan. 4 tane 50.
Vallahi. Ya. Dört tane yok. Ha Cenk.
Kaç tane 50'lik var abi?
Bu Cenk yok. Cenk bu insanlar okuduğum şarkı kıskanıyor.
Evet.
Aydın mı? Kıskanıyor. Ya çısı ya.
Kesinlikle abi. Evet abi şimdi sana bir soru soracağım abi. Bu sorunun cevabını merak ediyorum.
Fazla tamam fazla üzme beni. Ha, bu yok yok.
Soru soracağım. Mehmet abi 30 kilo mu vermek istersin yoksa 1000 TL para mı?
Şimdi
Mehmet Bey 30 kilogram zayıflamak mı istersiniz, 1000 TL para mı istersiniz? 30 kilo vermek mi istersin yoksa 100 TL para, 1000 TL para mı istersin?
evet ben de cevap diyorum. Benim için para diyorum ben.
Para diyorsun. 30 kilo ben ne kilo mu?
Para diyorum. Para ben para diyorum. Öleceğimi bileyim bırakmam ben parayı.
Tamam. <laughs> Tamam.
Kendimi öleceğim bileyim. Beni yola kesecekler. Gene bırakmam ben.
Ben yine de para dersin.
Bırakmam.
Tamam, o zaman sorumuza geçiyoruz. 7. sorumuza.
Bize bir şey olmasın. Ya. Cenk sağlık önemli.
Yani
Ha, sağlık önemli. Cenk ben ölmüşüm parayı ne yapayım?
tamam işte 30 kilo zayıflamak mı istersin, 1000 lira para mı istersin?
Ya. Ha.
Zayıflamak isterim.
Vallahi.
Kilo aldım ben neyse.
Tebrik ediyorum seni abi.
Ama yalnız özür dilerim lafını kestim.
Gerçekten bir şeyler değişmiş. Yok estağfurullah.
Olabilir, yemek yedim olabilir.
Yok o olsun. Ben sadece merak ettim. Bu soru yıllar önce sana sorulmuş ama gerçekten bir şeyler değişmiş.
Bu, çünkü yalnız bir şey diyeyim ben sana.
Buyur abi.
O gün de ben sana dedim burada bak yiyen de ölecek.
Tabii.
Bak bir dakika. Dört tabak. Bak dört tabak.
Ben yemek yemenle ilgili bir şey demiyorum.
Ha kesinlikle.
Yiyebilirsin. Kafana göre.
Bir dakika yalnız özür dilerim sana lafını kestim. Kimse benim elime ağzıma karışamaz ki. Ben izin vermem ben.
Karışmıyoruz zaten. Kimse karışamaz.
Ben eşim bak izin vermem ben.
Heh.
Bak eşim dostu bak.
En güzel abi.
Bak eşim dostu izin vermem ben. Ben var ya ağzıma elime kimse karışamaz.
Kesinlikle.
Ben izin vermem ben.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Bir de lokmamı ye. Bir de o gelsin ben lokmamı saysın. Yediğimi yemeğe saysın.
Ya lokma nasıl sayılıyor?
Ya yanlış.
Lokma nasıl sayılır?
Ya yedim yemem mesela insan kıskanır.
Hayır.
Yedim.
Lokma saymak nedir abi?
Şimdi Cenk insanın gözü kalır. Yedim yemekte göz bak ya. İnsan yedim yemekte ya.
Ama sen de iştahlı yiyorsun ha.
Ya evet ya. Bir de var ya yedim yemekte insanın gözü kalır.
Harbi yedin mi? Niye öyle oluyor abi?
Mesela bu bana neyse boş ver. Güler bir şey yok. Güler baktı gitti ya neyse.
Ha.
İşte bu nedir bu kıskançlıktır bu. Bak bu Cenk değil, ne kıskançlık bu.
Yok kıskanç değil. Selam veriyordur belki. Yok insanlar tebessüm eder birbirine.
Yok. Evet evet.
Yani şimdi her gülmek kıskançlık değildir.
Şimdi ben bir şey diyeyim. Bak abi. Şimdi ben sana bir şey diyeyim. Bak şimdi. Şimdi ben insanlar yüzüne güldüğüm zaman şımarır. Şımarınca bak ya. İşte olay ondan çıkar bak. Bak insanlar yüzüne gülüyorum şımarır ya.
Evet.
E şımarınca ne oluyor? Bana bak ama olan bana oluyor.
Boku çıkıyor. Evet abi sen kendini şey yapıyorsun.
Sinirlen bak ya. Geçen ne oldu burada görünüyor.
Abi ama sen de çok sinirleniyorsun ya.
Bunlar vallahi
Sinir hastalığı var mı abi? Var mı?
ama yanlış. Bak niye biliyor musun? Bak vallahi var ya bak ben çok zoruma gitti. Bu o adamların yüzünden ben burada arabam kalbini kırdım. Niye yaptı?
Ya bana çattın yine ya.
Ama şerefsiz. O çok şerefsiz. Bak vallahi ama bir dakika bak bir dakika bir dakika.
Ben alıştım abi, benim için sorun yok.
Ama insanlar yüzünden ben burada arkadaşım kalbini kırdım. Bu insanlar niye böyle yapıyor?
He işte abi.
Bak ya bak yanlış.
Vallahi ben de anlamıyorum. Bak abi insanlar bir de bir şey daha yapıyor. Biz video çekiyoruz ya mesela.
Evet yanlış.
İşte video çekiyoruz, orada şakalaşıyoruz, her şeyi ciddiye alıyorlar ya.
Şey evet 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 değil mi?
Şaka şaka değil midir abi? Bir de bizim seninle aramızda bir sorun var mı abi?
Kesinlikle. Çünkü kesinlikle çünkü vallahi yok.
Biz birbirimize küsüyor muyuz? Küsmüyoruz.
Cenk şöyle izledim ben Cenk. Kesinlikle.
Ben sana saygısızlık yapar mıyım abi?
Kesinlikle.
Heh.
Kesinlikle.
Yapmam abi. Sen de bana hiçbir şey yapmazsın.
Cenk bir de kesinlikle gel abi. Özür dilerim ben sana lafını kestim.
Buyur abi.
Senin evin benim evim. İşte kesinlikle.
Ha.
Gel yememi ye, kahvemi iç. Yememi lahmacun ye, köfte ye.
Mehmet abi buradan boş konuşanlara bir şey söyler misin?
Kesinlikle. Senin evin benim evim kesinlikle. Sen, evimde de yatabilirsin, sıkıntı yok.
Sağ ol abim benim. Sağ ol abim benim.
Sen misafirim.
Biliyorum. Biliyorum abim benim.
Kesinlikle. Benim eşim senin bacındır.
Biliyorum abi.
Kesinlikle buyur abi.
Abi buradan boş konuşanlara bir şeyler söyler misin?
Evet, aynen içerim.
Saçmalamasınlar.
Buradan terbiyesiz insanlara, terbiyesiz yetmesin, güzel olsun, insan olsun.
Heh.
Bir de namus çok önemli. Namus çok önemli.
Ya namusu ayrı.
Kimse namusunu burada bulmadı.
Sen boş konuşanlara bir şey söyle.
Boş konular terbiye, boş konular böyle gözleri kendilerini sevmiyorum.
Heh.
Sevmiyorum. Ciddi beni şöyle izah edeyim ben sana. Ben burada şarkı okuyorum. Bir an örnek getireyim. Ben burada şarkı okuyorum. Beni hesap almıyor. Okuduğum şarkılar hesap almıyor. Bu beni insanlık dışıdır bu. Ben burada aynen ben burada okuduğum şarkıları kesinlikle bu insanlık dışıdır bence.
Değil mi?
Beni hesap almayan bir insan tamam bak. Benim okuduğum şarkıya, hesap almayan bir insan kesin terbiyesizdir bana kesinlikle.
Değil mi?
Kesin terbiyesizdir gerçekten. Şımarık be, şımarıktır. Şımarıyor, şımarıyor, şımarıyor.
Ya öyle abi, insanlar şimdi son zamanlarda gerçekten
Terbiyesiz olmuş. Şöyle izledim ben sana. Yemek bol diye para bol diye şımarıyor.
heh, imkanlar çoğaldı ya.
Kesin mi ha bak. Bak, bak, bak. Yemek bol diye para bol diye insan şımarıyor. Yanlış mı?
Bir de eline telefon alan böyle bir her şeye herkes bir şekil yapıyor.
Şey yani ben kral diyor ha. Lan kral olsa ne der? Sen de öleceksin. Zengin ölecek, fakir de ölecek.
Heh.
Zengin de bulguruyor, sen de bul. Bak bak. Fakir de bulguruyor, zengin de lan. Ne olacak? Eşittir.
Zengin pek bulgur yemez abi ya.
Yerini yemesin.
Yok abi, bulgura pek zengin iş.
O et şey et sever.
He, et yer abi.
Abi bu insanlık dışı.
Heh, olmaz değil mi?
Bak bana sor Allah aşkına. Bak görme ya bak.
<laughs> El ele bakıyorlar bir de.
Bir şey diyeceğim girdi bak.
<laughs> Ne diyeceksin abi, boş ver.
Bir şey mi diyeyim boş.
Deme, boş ver. Belki sevdiklerinden bakıyorlardır abi.
Bana sor ya. Allah bana sor ya.
Sevdiklerinden bakıyorlardır belki abi. Bir şey diyorum.
<laughs> Genç.
Şimdi abi son zamanlarda insanların, iyi misin abi?
İyiyim ben. İyiyim ben buyurun.
Abi son zamanlarda insanların psikolojisi bozulmuş diyorlar.
Diyorum iyiyim ben buyurun.
Ne diyorsun bu durumla ilgili?
Şimdi Cenk.
Türkiye.
Şimdi bu Cenk şöyle Cenk bu Cenk bakar mısın bana? Bu gidişatımız iyi bir şey değil.
Evet.
Çünkü neden iyi değil Cenk?
Dinliyorum abi.
Abi et ete de yiyor. İnsana terbiye.
Ya ne alakası var? Ben psikolojisi bozulmuş insanların diyorum Mehmet abi.
İşte dengesiz.
İşte neyden ama sence? Türkiye ruh ve sinir hastalıklarında ikinci sıradaymış abi.
Bana ya
Niye öyle oldu?
halbuki var ya.
Kanaat önderimiz olarak bir cevap verir misin buna abi?
Halbuki Cenk bir şey diyeyim ben sana kardeşim.
Evet abi.
Cenk vallahi bir dakika vallahi diyorum. Kendisine güzel davransa, güzel olsa senin ortada bir şey yok ki ben vallahi anlıyorum. Bak lan güzel olan neden sinirleniyor? Niye kızıyorsun? Niye parlıyorsun? Niye kızıyorsun? Annen kim o? Bak abi bir tane manyak. Bak buyur abi bir tane manyak bak.
Ne ya?
Abi bir tane daha manyak.
Ne ya abi? Biter mi?
Bir tane manyak bitmez ya. Cenk burada deli dolu. Deliden çok ne var burada?
Değil mi? Evet abi.
Arkadaşlar Mehmet abiyle her zamanki yerimizde her zamanki gibi takılıyoruz. Her şey yolunda.
Evet gerçekten gerçekten.
Ve bazı videolarda Mehmet abi böyle çektiğimiz videolar çok sinirli gibi gözükse de biz daha sonra zaten barışıp hani kendi içimizde konuşuyoruz.
Gerçekten kesinlikle. Kesinlikle kesinlikle.
Bununla ilgili bir sorun yaşamıyoruz. Yaşıyor muyuz Mehmet abi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aramızdaki sorunlar büyüyor mu?
Kesinlikle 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 büyüme kesinlikle kesinlikle.
Bunu gerçekten yürekten söylüyorsun değil mi abi?
Gerçekten yürekten kalbimden söylüyorum. Kesinlikle biz burada kardeş gibi yıllardan beri biz burada birbirimizi tanıyoruz. Burada kardeş gibi geçiniyoruz.
Heh.
Kardeş gibi.
Skeç tarzında, oyun tarzında yapıyoruz.
Kesinlikle.
Evet, eğleniyoruz ama
Yalnız işte insanlarımız bizim burada kalbimiz kırıyor.
heh.
Bazı kendini bilmeyen insanlar, bazı
Evet. Ama onlar kendilerini biliyorlar.
dengesiz kendini bilmeyen insanlar burada kalbimizi kırıyor. Ne çemiz gidiyor. Ne yaradı? Burada huzurumuz kaçıyor.
İki eğleneceğiz, bir video çekeceğiz yani ne bu?
Yani var ya annene, burada insanlar bizim huzurumuzu kaçıyor.
Heh.
Adamı döveceğim şunu nasıl bakıyor bana. Şunu döveceğim ağzını nasıl bakıyor?
<laughs>
Ağzını yapıştıracağım suratına.
Evet abi, buradan o zaman bir kapanış alabilir miyim?
Ne olur şu ağzını yapıştıracağım.
Tamam, sakin ol ya.
He, bana bak güzel. Ne? Döveceğim valla döveceğim.
Sakin ol ya, boş ver ya.
Bana su bakıyor ya. Neyse.
Sıkma canını abi. Bir kapanış alabilir miyim?
Bana su bakıyor ya.
Buradan bir arkadaşlara bir selam yolla. Like iste, yorum iste.
Neyse. Evet arkadaşlar. Like, bırakın sistemi. Bırak bizi ilgilendirmez.
Tamam abi.
Kim, bana bak, kim nasıl bizi ilgilendirir. Evet arkadaşlar. Like ve beğeni atmayı unutmayın. Yorumlayın, yorum yapın, yorumlayın.
Bir de Mehmet abi senin için yaşlanmış diyorlar ya.
Kim diyor onu? Daha gencim ben.
Bu izleyiciler diyor.
Ben vallahi kim diyor onu?
Ne bileyim biraz yaşlanmış diyor. Yok gözü sararmış, karaciğerinde sorun mu var? Yok yüzü kararmış, işte pankreasında sorun mu var?
Kesinlikle hayır. Hayır, hayır, kesinlikle hayır. Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Sağlığın yerinde mi abi?
Kesinlikle öyle bir şey yok. Sağlığım yerinde ve sağlığım yerinde.
Mehmet abinin tek dişleri yerinde değil.
Ve yalnız ne yapak o da artık olsun o yani.
Onun dışında her şey yerinde.
O kadar da olsun yani. Olsun artık o kadar.
O kadar olur mu abi? Ağzında diş yok ya.
Ne yapalım, ne yapmam istiyor?
Çiğnemeden yutuyorsun yemekleri.
Göçünüyorum. Tam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen. Nasılsın, iyi misin Mehmet abi?
Merhaba, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Şöyle şımarmak yok.
<laughs>
Şöyle hemen parmağımı şımarmak yok.
Vallahi ilk defa ses tonunu beğendim Ahmet abi.
Ne kadar onun fiyatı ne kadar? Getir bak.
Alayım abime balon ha?
Gel abi gel.
Ne kadar abi balonları?
Ne kadar abi?
Ne kadar balon? 100 lira. Alayım abi bir tane. Al Mehmet abi ha.
Bırak boş ver.
Al bir tane al. Al hadi keyif edersin.
Sen vereceksin parasını.
He ben vereceğim al.
Sağ ol. Bana vereceksin mi?
Vereceğim vallahi vereceğim.
Tamam sağ ol.
Sevgisi misin?
Sağ ol. Bunu önce sağ ol baba, sağ ol.
Mehmet abi ne kadar tatlı gözüküyorsun.
Ha ne güzel oldu.
Tamam biliyorum ben biliyorum. Biliyorum ben.
Oynuyor abi, biliyor ya.
Biliyorum ben.
Al abi.
Ben yeni yılda aldım ben. Ben yeni yılda geçen sene aldım ben bunu.
Eyvallah abi, bereketini ver.
Biliyorum.
Ha.
Biliyorum ben diyorum.
Dayı nasıl çalıştığını gösterseydi ya.
Gösterdi gösterdi.
Biliyorum ben biliyorum.
Biliyor musun? He.
Sağ ol.
Eyvallah abi.
Sağ ol Cenk, sağ ol.
Mehmet abi. Ha eğleniyor ha.
Mehmet abi bunu bana versen eve götüreceğim.
Vermem.
Bak ne güzel oldu ha.
Hadi be. Mehmet abi.
Bak çok yakıştı. Ha.
Ver.
Ben çalıştıramıyorum Mehmet abi. Oynayamıyorum ben.
Sen bilmiyor musun Mehmet abi sen bunu? Sabitleri.
Dur dur.
Ne güzel oldu ya.
<laughs>
Mehmet abi şunu da tak. Şunu da tak.
Yok tamam bir şey demem.
Bir dakika, ikisini beraber. Bunu da tak. He. Geç ben şöyle dur. Allah Allah. Tam yeni yıl adamı oldun ha.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Tamam.
<laughs> Kaç yılına giriyoruz abi?
Ya Mehmet abi.
2000.
29.
Doğrusu ne kadar?
29.
Değil, doğru mu?
29.
2000 değil mi? 2028 miydi?
9 abi.
2029.
30 da olabilir.
Ya Mehmet abi ya.
Aç bura.
Ya var ya.
Aç bura.
Kimsin?
Aç bura. Aç bura.
<laughs>
Tüm dünya İslam aleminin, tüm dünya İslam aleminin yeni yıl kutlu olsun.
He. Olsun abi.
2029, 2029 ülkemize, 2029 Türkiye ülkem, 2029 tüm dünya insanlarına, tüm ülkemize, tüm Türkiye'ye 2029 şansa uğur getirsin.
O ne, meşale mi elindeki?
Ne yapayım?
Yeni yılda bilet çekenler için yarım çeyrek tüm biletin çekebilir.
Balonla ne yapacaksın? Balonla ne yapacaksın?
2029 bize şans, uğurla güzeli getirsin. Tüm insanlarımız yeni yıl kutlu olsun.
Ha? Ver Mehmet abi hediye et.
Vermem. Vermem.
Değil mi? Ben sana aldım onu.
Niye? Ne olmuş dayı?
Vermem.
Tamam sen bugün o balonla gez.
Vermem.
Mehmet abi arabayı nasıl koyacağız? Nasıl koyacağız arabaya onu?
Zar mı? Uçmasın abi giderken.
Allah Allah. Hoşuna gitti ha.
Sabit yansın, sabit, sabit yansın.
Bayağı beğendin.
Sabit yansın. Durdur. Sabit yansın Mehmet abi. Bir tane bassana düğmesine.
Mehmet abi silah gibi tutuyorsun ha.
Hayır o değil Mehmet abi, şu üstteki. Biliyorsun ne o? O düğme.
Anahtar sen mi alacaksın?
Evet.
Dur dur. Bak bak bak.
Allah Allah.
Cenk. Bak Cenk bak böyle bak.
Ne yaptın yazın?
Cenk bak böyle bak böyle bak.
Şükür vallahi abi.
Bak şimdi bak.
He.
Bak böyle yarım söyleyeyim bak bak şimdi bak. Bak. Bak düz oldu bak bak.
Çok güzel.
Bak bak şimdi durdu bak. Şimdi bak.
Patlıyor mu bu?
Bak elleme. Bak. Bak şimdi bak.
Allah Allah.
Bak yalnız bak şimdi bak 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 bak. Bak şu anda yalnız bak şimdi bak bak.
Süpersin Mehmet abi ya.
Şu an selektör yapıyor değil mi abi?
Bak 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 bak.
Şu an dörtlüleri açtın. Şu anda farlarla.
Bak düz oldu bak. Bak bak düz oldu bak.
Peki sen hangisini sevdin? Düz olanını mı yoksa oynayan mı?
Bak.
Sen böyle mi seviyorsun, düz mü?
Güzel. Bunu bu vermem. Vallahi bunu odama koyacağım ben.
He koy abi odana.
Ki vallahi ben
Tamam.
Çok sevdin ha.
vallahi ben vermem. Ki bunu odama şey odama.
Sana çam ağacı alayım mı yeni yılda?
Var.
Var mı?
Var. Ha Cenk.
Alayım istiyorsan.
Bize Cenk tombala tombala oynayalım.
Tombala alayım.
Vallahi gel.
Alayım abim yarın.
Beni de davet et.
Var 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 lan var.
Alayım abim benim.
Var evde.
Tamam, var mı?
Ya ağacı yeni ağacı da var.
Tamam.
Bir sakladım ben.
İstediğin bir şey varsa alayım sana.
Bir sakladım evde.
Vallahi.
Hindi al.
Sakladım.
Ha?
Gelirken hindi al sen de.
Hindi? Hindi alayım mı abime?
He.
Ben sakladım evde.
Al al hindi alsın bir tane.
Ha?
Yeni ağacını evde sakladım ben.
Hindi var mı evde?
İyi.
Hindi alayım.
Yok. Yeni ağacını evde sakladım ben.
Hindi.
Yok.
Hindi.
Hindisiz onu. <laughs>
Ya ağacını.
Seni yerim ben.